Ruhunu yanına al, büyümeye gidiyoruz. Gülümser Demir, Cinius Yayınları. Triogen, sizin ve bizim gibi değişmek isteyen, çözüm arayan ama bunu nasıl yapacağı hakkında fikri olmayan insanlar için Gülümser ve Gülşah Demir kardeşler tarafından kendi deneyimlerini çözüm yollarını bir araya getirmesiyle oluşturuldu. 2002'de başladıkları ruhsal gelişim yolunda bilinçaltının önemini keşfedip, bütün çözümlerin DNA ve genlerde kayıtlı olduğunu fark edip DNA ve gen yolculuğuna çıkmışlardır. DNA ve gen nedirden başlamayacağım tabii ki. İnternet ortamında bile bulabileceğiniz bilgiler, bilimsel yazılar mevcut. Bizim ilgilendiğimiz o DNA ve genlerin içerisinde yaşanılan anılar, acılar, hüzünler, kaybedilenler, hayal kırıklıkları, sevinçler, mutluluklar ve kazançlardı. Kim yaşıyor bizim DNA ve genlerimizde? Kime ya da kimlere ev sahipliği yapıyoruz? Kimlere kiraya veriyoruz bedenimizi? Neden onların yaşadıkları bizi etkiliyor? Sürekli önümüze çıkıyor, bizi durdurup engelliyor. Niye başkalarının kaderini yaşamak zorunda bırakılıyoruz?